Söyleyecek, ona bir kulak vereceğiz.
Her ay en az sekiz bin dokuz bin civarı benim kendi maaşımdan şahsen vergi kesiliyor. Bu da yılda yüz bin liraya yakın para yapar. beş asgari ücret vergi veriyorum ben. Niye? Sonuçta çalışan bir işçiyim.
Önümüzdeki yıl toplanacak üç buçuk trilyon liralık gelir vergisinin neredeyse bir buçuk trilyon liranın üzerindeki tutarı sadece ücretlerden kesilen gelir vergisi olacak. Yine kümesteki kazları yolmaya devam.
Hiç şaşırtmıyor bunlar artık beni. Devlet kendi alacaklarına biraz daha evet agresif olabiliyor. Ben her geçen sene daha fakirleştiğimi hissediyorum.
Hükümet yeni vergilerin hazırlığındayken ücretli çalışanlar gelir vergisi için hala düzenleme bekleyişinde. Ancak sinyaller pek de işçinin, emekçinin umduğu gibi değil.
yüz bin lira brüt ücretle bu yılın başında işe başlamış bir bordrolu çalışanın eline geçen net ücret bugün itibariyle altmış beş bin dokuz yüz lira. on aylık kaybı neredeyse yaklaşık elli bin liraya yakın.
Siz istiyorsunuz ki çalışayım, evet ülkeme katkıda bulunayım ama hiçbir faydasını göremiyorsunuz. Arkanızda bir devlet istiyorsunuz ama devlet yok. Aldığınız ekmekle, sütle, yoğurtla zaten o vergiyi veriyorsunuz. Bir de üstüne kazancınızın üzerinden vergi verdiğiniz zaman kim kime bakıyor belli değil.
Çalışanlar daha ikinci aydan ilk vergi dilimine giriyor. Yılın sonuna kadar aldıkları maaş vergiyle eriyor. Üzerine bir de yüksek enflasyon yükü binince mutfağa bütçe ayırmak, kirayı ödemek bile imkansız hale geliyor.
yüzde kırklık vergi dilimine beş milyonla mı giriyoruz? E peki niye beş yüz milyon kazanan kişi de yüzde kırklık vergi diliminde yani? Ben bir gencim, bir yerde işimi de elde ettim. Kendime hayat kurmak istiyorum ama gelirim buna el vermiyor. Tekrardan ailemle birlikte yaşamaya mahkum kalıyorum.
Ücretli kesimin beklentisi az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınması. Ancak hükümet cephesinde atılan bir adım yok. Çalışanlara ara zam bile yapılmadı.
Eğer yeniden değerleme oranı iki bin yılından bugüne kadar kuruşu kuruşuna uygulansaydı ilk dilim bu yıl için yüz elli sekiz bin lira değil dört yüz on beş bin üç yüz kırk lira olacak. kırk elli bin lira parası cebinde kalacaktı bordrolu çalışan.
Karşılığını almadığımdan dolayı vermek içimden gelmiyor ama devlet zorla bizden alıyor. yirmi iki bin T